Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz e, meşhur oto teyplerinde herkesin özellikle yaşamış olduğu bir sorunu dile getirmek için bu videoyu çektik. Şimdi malum e, herkes güzel böyle bir işte Pioneer marka. Özellikle hani Pioneer'larda sorun olmuyor. Yani tanıtmadır şudur falan. Şimdi gördüğünüz üzere bu teybin C D'si var. U S B'si var. A U X'u var. Zaten radyosu var. Gördüğünüz üzere fıstık gibi teyp. Malum teybi takıyoruz, bağlantıları kuruyoruz, iyi güzel, cuppa cuppa da dinliyoruz. Ama ne oluyor? Direksiyon kumandası çalışmıyor. Bu arada doğru akım kaynağımızı da gösterelim. Malum akım, akümüz yok. <laughs> Buradan ihtiyacımızı gideriyoruz. Şimdi e, bu tip, hatta gördüğünüz üzere bakın, hani bağlantımızda, soket bağlantımızda buradan verdik ki çalışsın. Bu arada e, beslememiz gereken uçlar meşhur. Sarı hafıza ucu, kırmızı besleme, yani artı uç, siyah da malum eksi ucumuz. Bu uçları gerekli şuradaki yani e, oto teybine gidecek olan soket diyagramına taktığın zaman teyp şu an aslında çalışıyor. Yani aslında çalışıyor derken ben şey yaptım, durdurdum. Şimdi gördüğünüz gibi teyp kapalı ama malum şimdi biz bu teybimizi çalıştırmak istiyoruz arkadaşlar. Bak hiçbir düğmeye basmayacağım. Karşınızdaki şu teyp çalışacak arkadaşlar. Bunu da malum neyle yapıyoruz? Diren, dirençlerle yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi onu da size göstereyim arkadaşlar. Şu elimde görmüş olduğunuz şu direnç, mavi direnç bir nokta iki K'lık bir direnç. Şu an gördüğünüz üzere teyp kapalı. Gerekli bunun zaten öbür tarafı da arkadaşlar gördüğünüz üzere şu kulaklık jakı. Bildiğin üç buçuk milim kulaklık jakı. Bu teyplerde yani direksiyon kumandasını aktif edebilmemiz için W R diye bir giriş var. R remote da ama W valla nedir ben bilmiyorum. Hani W slash R diye bir şey. R remote yani kumanda anlamında çalışıyor. Gördüğünüz üzere teyp kapalı. Şimdi bu e, jack'ta da jack'ta aslında üç uç gelir bunlar. İşte hani kulaklık jack'ı ya bunlar malum. Ama biz bu jack'ın e, şeyde kullandığımız uçları şey uçlarıdır. Şu e, baştakiyle arkadaşlar. E, nerede arkadaşlar? E, heh. Görüldüğü üzere hatta sağ elimle tutayım ki daha zor oluyor. Şöyle tutayım size. Görülüyor ya. Heh. Baş ve yani uç ve ve dip tarafı. Şu iki tarafı kullanacağız arkadaşlar. Yani en uç ve en altı kullanıyoruz. Onlar da ölçü aletine baktığımız zaman genellikle kırmızı renkli uç şey oluyor arkadaşlar. Az önceki o görmüş olduğunuz uç taraftan gelen şey kablo. E, siyah da zaten en dip. Bunu teybimizin az önce size e, söylemiş olduğumuz W R girişine takıyoruz. Arkadaşlar.
Bağlantımızı yaptık. Evet. Görüldüğü üzere teyp kapalı. Uçlarımız da şurada görüldüğü üzere arkadaşlar. Şimdi ben şu az önce göster size az önce göstermiş olduğum şu mavi renkli direnci, yani bir buçuk, bir nokta iki K'lık direnç uçlarına şu iki şey değdiğim zaman teyp çalışacak. Gördünüz mü? Ben hiçbir şeye basmadım. Hatta şu an hatta bu şu an geçişleri de bu sağlıyor. Bu direnç sayesinde yapıyoruz arkadaşlar. Yani mesela nedir? Şu an aslında teyp şey moduna geçti. A U X moduna geçti. Şu an basacağım, değdireceğim. Görüldüğünüz üzere bak A U X başka bir moda geçecek arkadaşlar. İzleyin ekranı. Hem zor oluyor hem tut hem çekti. Gördünüz mü? Radyoya geçti. Ne yaptık? T V dedik ki kardeşim başka bir fonksiyona geç. Geçti. Bir daha basacağız bu sefer e, büyük ihtimal e, U S B'ye mi geçecek? Bakayım. Gördünüz mü? A U X tüner geçti. Bu bir nokta iki K'lık direnç bu işe yarıyor. Şimdi şu öbür dirençte radyodayken frekans arttırması lazım. Dur bakalım. Ses, ses de arttırabilir, direnç de arttırabilir. Bakalım onu. Bakalım ne yapacak. Bak gördünüz mü? Bu ses yükseltenmiş. Gördünüz mü? Hiç ben şu an bak şu yaptığımız işlem şu iki ucu de, direnci değdiriyorum ben. Ya şey direnç ucunu şu kırmızı ve siren renkli kabloyu değdirdiğim zaman bakın şu an ses yükselecek arkadaşlar. Ya işte çok zor oluyor. Göreceksiniz ki. Gördünüz mü? Bak ses nasıl yükseldi. Bak kırk bir, kırk iki, kırk üç gördünüz mü? Şu işlemi yapan da şu direncimiz. Şimdi gene fonksiyon tuşundayken arkadaşlar şu tahminim şu az önceki direnç de yani kanal araması yapacak. Frekans araması. Ona da bakalım arkadaşlar. Olmazsa şimdi bakalım. Gördünüz mü? seksen beş buçuk oldu. Ya işte bir halimi görseniz şu an. Bak gördünüz mü? Tarama yaptı şu an. Hatta şu an otomatik tarıyor. Ne zamana kadar? Tabii bir de anten takılı olmak için cihaz sabaha kadar ararsa da bir şey bulamayacak. Tabii biz bunu durduralım. Tekrar gene radyo. Yani tek tek göstereyim ki daha güzel size de bir şey olsun. Alıntı olsun. Mesela şu an birini değdirdim. Bak seksen beş buçuk. seksen altı. seksen altı buçuk olacak inşallah. İşte göreceksiniz. Çok zor oluyor yani de. Gördünüz mü? seksen yedi. Bak cihaz buradan şey, e, T B'yi hiç ellemedi. Hiç gördüğünüz gibi T B'yi hiçbir şekilde ellemiyoruz arkadaşlar. T B'nin direnç uçlarına değdirerek. Şu an otomatik tarama moduna aldık. Tabi uzun süre basılı tuttuğumuz için.
Tekrar şey yapalım. Dursun cihaz şu an A U X modunda. Şu az önceki bir nokta iki K'lık direncin bir özelliği daha var arkadaşlar. Mesela şu an nasıl A U X'u görüyorsa. Şu an bunu tekrar şey yapalım. Şimdi bakın, şimdi tekrar hmm, şey yani kap, komple sonra kapatabiliyor teybi de. Bakın arkadaşlar, onu da göstereyim. Bakın gördünüz mü? Hangi bak radyoya geçtik, A U X'a geçtik. A U X, radyo, tuner. Gördünüz mü? Heh. Şuna ne zaman basılı tutarsam arkadaşlar teyp kendini komple kapatacak. Gördünüz mü? Ne güzel değil mi? Size burada dediğim gibi yapmanız gereken teybinizin W R girişi var mı? Ona bakacaksınız. Geçişler için bir nokta iki K, ses, ses yükseltmek için on altı K, e, tarattırmak için sekiz K olması lazım. Yani kanallar arası. Ses düşürmek için de yirmi, yirmi iki K, yirmi dört K, ana ne varsa bu dirençlere yakın ses düşürmek için, ama şu an onu size gösteremiyorum. Çünkü elimde direnç yok. Yoksa onu göstereceğim. Şu an size yükseltmeyi gördünüz zaten. Şu an bakın teyp kapalı. Tekrar açacağım teybi gene dirençle bak. Bak, bak şu an bana. Benim dirençten açacağım şimdi. Bakın teyp kapalı görüyorsunuz. Gördünüz mü? <laughs> Güzel bir şey değil mi? Tekrar basılı tutacağım. Teyp kendini kapatacak arkadaşlar. Gördünüz mü? Kapattı. Bu kadar. Yani bu işi de şey yaptık, çözmüş olduk. Ben YouTube'da çok video izledim. Kimse öyle doğru düzgün bilgi vermiyor. Sanki yani çok büyük matahmış gibi. Ne ver? Yani madem bir video çekin, çekiyorsunuz, adam gibi çekin de insanlar bir şey öğrensin, bir şey anlasın. Bunlar da teybinizden sadece bak şöyle söyleyeyim size, bir tane ölçü aleti alacaksınız. Teybinizin direksiyon kumandasından gelen genellikle bu Clio'larda sarı renkli oluyor. Benim bende Megane vardı ama sattım, şimdi hatırlamıyorum, Megane ikide. Ee, sarı renkli şey yani o soketi çıkar, bir tane de ölçü aleti alın. Oradan atıyorum ki ses arttırmaya basın. Hangi kablolar kısa devre oluyorsa direncin birini atıyorum ki işte on altı K'ya bağlayın. E, atıyorum ki geçiş yapmak istiyorsunuz, yani search yapmak istiyorsunuz. Search derken yani geçiş anlamında yapmak istiyorsunuz. Onu da bir nokta iki K'lık dirence bağlayın. E, işte ses düşürmek için yirmi iki K'lık dirence bağlayın. En son hepsini birbirine, o dirençleri birbirine bağlayıp, yani mesela şöyle bağlayacaksınız onları. Hepsi şöyle olacak. Mesela şu kalemde yan yana hepsi böyle birbirine bağlı olacak. Bu da ortadaki direnç arkadaşlar. Bu şekilde bunların bağlantılarını bağlayıp bunların diğer çıkış uçlarında bunları birbirine bağlayıp diğer çıkış uçlarında şeyden gelen, direksiyon kumandasından gelen uçlara bağlayıp hepsini en son gelip şu kırmızı kablo, kırmızı ve siyah kablodaki artık sizin, sizinki de büyük ihtimal bu renk olur. Bu uçlara bağlayıp teybinizin de şey, e, arkadaki W R girişine taktığımız zaman sorunsuz çalışacaktır. Teypte herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Onu size söyleyeyim. Ben çünkü hiçbir işlem yapmadım. Yani Pioneer'larda böyle bir güzellik sunmuş bunu üreten sağ olsun mühendis. Bu kadar. Ee, İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma üye olup daha başka insanların da faydalanmasına yardımcı olursanız sevinirim. Bilgi insanlar içindir. İnşallah sizi de bu konuda faydalandırmışızdır. Ee, bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Hatta burada gene açalım teybimizde. Gördünüz mü? Güzel değil mi? Bence çok güzel. Siz de deneyin.